Üç kız ölmüş. Cennetin kapısında sıraya girmişler. En büyük melek kızları karşılamış ve sormuş. Cennetin kapısından girmeden önce size küçük bir sorum var. Bakalım hayattayken iyi kızlar mıydınız yoksa kötü kızlar mıydınız demiş. İlk kız atılmış hemen. Sayın Melek Hazretleri, inanın ben daima iyi bir kız oldum. Evlenmeden önce kimseyle olmadım. Evlendikten sonra da olmadım vallahi demiş. Melek yardımcısına dönmüş. Tamam, bu kıza altın anahtarı verin demiş. İkinci kız başlamış. Sayın Melek Hazretleri, ben evlenmeden kimseyle olmadım ama evlendikten sonra dayanamadım oldum demiş. Melek, bu kıza da gümüş anahtarı verin demiş. Sıra üçüncü kıza gelmiş. Sayın Melek, ben her önüme gelen erkekle evlenmeden ve evlendikten sonra doyasıya birlikte oldum demiş. Büyük melek bir sağına bir soluna baktıktan sonra yardımcısına fısıldamış. Buna benim odanın anahtarını verin demiş.